Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'e girdim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu benim ana sayfam. Size şimdi arkadaşlar ilk önce benim 15 BC'm arkadaşlar. BC'nin nasıl kazandığınızı bilmiyorsanız arkadaşlar videomu izleyin isterseniz. Göreve girin arkadaşlar ilk önce. Sağ altta göreve girdiniz mi? Buradan şöyle aşağı inin. Videoları izle. Videoları izleyerek ödül kazan. Tamamlandı bir arkadaşlar. Ben bugün aldım bunları. 3 tane video izliyorsunuz arkadaşlar. Size 5 BC veriyor. Ondan sonra arkadaşlar sizinle birlikte birkaç şey daha göstereceğim. Şöyle arkadaşlar girelim. Giysi kuponu veya paranız, gümüş parçalarınızı harcamak istiyorsanız yine arkadaşlar. Gelişmiş silah sandığı arkadaşlar bunlar var. Görmüş olduğunuz gibi şöyle giysi sandığı arkadaşlar bunun galiba 2-3 gün arkadaşlar giysi kuponu harcayabiliyorsunuz. Ya da giysi kuponunuz yoksa size BC falan şey yapıyor. Arkadaşlar giysi kuponunuz varsa arkadaşlar buradan harcayabilirsiniz. Puksan'la BC istiyor. Kaliteli Puksan'da gümüş parçacık istiyor arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz buradaki şeyleri veriyor size. Askeri sandığa girince arkadaşlar size bunları veriyor. Bunlardan veriyor. Ben sizin için bir tane açacağım, sadece bir tane. Tamam. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Envanterimize girelim. Arkadaşlar kıyafetlerim, görmüş olduğunuz bu kıyafetlerim var. Ondan sonra size böyle pantolonlarım var. Böyle ayakkabılarım var. Böyle şapkalarım falan var. Şöyle de sadece böyle bir tane de kaskım var. Daha hiç kaskım yok. Arkadaşlar birinci seviye kask bunda böyle oluyor. İkinci seviye böyle oluyor. Üçüncü seviyede böyle oluyor. Şöyle arkadaşlar. Birleştir. Aa, 10 tane var. Silah kuponu parçacığı tamam. Yapalım şurada, evet arkadaşlar. Silah kuponu oldu. Oldu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle birleştirip silah kuponu çıktı arkadaşlar. Onu sizlerle birlikte ben de harcamaya çalışayım. Sandıkları girelim. Gelişmiş silah sandığı geç. Nerede oluyor ya? Neyse arkadaşlar bulamadım. Onu bulursam onun da videosunu çekeceğim. Onu bir dakika, bir daha gireyim. Şimdi güzel yerine bakayım. Bulamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar sizinle birlikte maça girelim. Bunu mu oynasam?
Neyse arkadaşlar, bugün maç oynamıyorum. Hepinize sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.